Merhaba değerli takipçiler. Bugün Dyson Gen 5 süpürgemizin, Detect süpürgemizin kutu açılışını yapacağız. Bu bize bir ritüel oldu. Çok heyecanlıyız.
Evet.
Bu video sizlere gelsin.
Evet.
Şöyle ürünümüzü gösterelim kameraya. Bunu gösterdikten sonra şimdi açılış yapıyoruz.
Açış yap.
Evet.
İlk önce şundan yapıyoruz. Sonra da şu bardağı çıkartıyoruz.
Hı hı.
İlk önce yatıyoruz.
Bayağı bir karton sarmışlar.
Evet.
Çek bakayım.
Uçak.
Durdurabilirsin. Ne oldu kutuya? Öyle.
Kutu içinden kutu çıktı. Bayağı zor ulaştık kutuya. Vallahi bayağı iyi sarmışlar.
Atlas nasıl oldu? Onu ama çıkarma. Bu garanti belgemiz.
Evet.
Hı, evet, sen öyle gelebilirsin kutuyu şöyle. Heh. Evet, Dyson.
Oo. O bu arada süpürge bayağı iyi.
Bu arada burası da bayağı iyi.
Evraklarımızı şöyle çıkartalım. Onu çıkartabilirsin.
Bayağı güzelmiş. Çok beğendim.
Bir saniye.
Bunun içi de bayağı güzel.
Aa, bu ne? Uzay mekiği gibi.
Evet, kutumuzdan muhtemelen kullanım kılavuzu.
Wow.
Atlas
Evet, al Aren bunu, başlığımız. Başlık borumuz.
Atlas.
Bu da başlık.
Evet, çok güzel başlık.
Acaba bunun içinden ne çıkacak?
Evet.
Bunu sonraya bırakıyorum.
Canavarımız burada.
Aynen. Silah gibi. Bakalım. Oha. Canavarımız bu arada bayağı iyi.
Aren, o şeyi söker misin?
Neyi?
Şunu.
Bunlar ne dedi?
<laughs> Hayatım.
Biz tamam, kapat oğlum. Biz
Çok güzel.
Prusya mavisi modelini aldık.
Aa, bu da biliyorum.
Bunun içinden de ekstra başlık çıkıyor diye, yani ekstra 1000 TL vermemek için
Evet, çıkıyormuş.
Kırma aparatı ile beraber geldi.
Bu da var. Bir
Bir başlığımız daha var.
Ve bu arada süpürge şeyi bayağı kaliteli.
Bir başlığımız da var.
Evet. Evcil hayvanlar için olan başlık.
Ama bu arkadaşlar.
Bakın şurada bir şey var. İki tane.
Şimdi bir şarj aleti yok, başka bir şey yok. Şarj aletimiz kaldı.
Evet, şu kutudan girelim. Ben şu kutuyu açayım. Acaba kutumuzdan ne çıkacak?
Evet, orada bir ürün daha çıktı.
Evet.
Burada duvar askı aparatı ve
Ürünümüz öne çıkarılıyor. Geri gidiyoruz.
adaptörümüz
Bayağı kaliteli.
çıktı.
Burada birazcık şey yapması için şey de var.
Bir de bu var. Bu çıkmış.
O neymiş Atlas? Bir göster bakalım kameraya.
Bu burada çıktı arkadaşlar.
Tamam. Geri kullanmadığımız eşyaları geri içine koyuyoruz. Şu kartonları verelim, kaldıralım bunları. Başlıklar kalsın, kullanırız. Hadi çocuklar yardımcı olun.
Evet. Bu ne?
Kim yardımcı olmuyorsun ya? O kutuyu verir misin oğlum?
İçinde bir şey var diye umut ettim. Var dur.
Baktım ben ona oğlum. Bir şey yok. Çıkar.
Elektrik var arkadaşlar.
Ha, bu büyük çıkmış.
Bir şey yapabiliriz. Toplayabiliriz. Cihazımız, uzatma borumuz taktık.
Böyle. Ne?
İçinden bizim aldığımız setten ne çıkıyordu? Sert zeminler için olan lazer başlık.
Evet.
Bu da halı için.
Halılar için
Bu da yatak için.
yine başlık. Evet, bu neydi Atlas?
Bu yatak için.
Ama oraya söyler misin?
Bu da yatak için.
Yataktaki saçları, kılları, tüyleri toplamak için olan bir başlık.
Evet.
Aynı zamanda bunu evcil hayvan için de bence kullanılır.
Evet, ben de.
Bu ne içindi?
Ya yatak
Bu da yatak altı için.
Evet, bu belden bükülüyordu değil mi böyle?
Evet.
Kırılıyordu, böyle bükülüyordu. Bunu takıyoruz aparatı. Şimdi bizim evimizin her tarafı parke olduğu için hangi başlığı kullanacağız?
En çok bunu kullanıyoruz.
Sert zeminler için. Halımız yok, halı kullanmıyoruz. Zaten Adana sıcak memleket.
Evet.
Sonra bunu bu şekilde koyuyoruz. Şuradan tut oğlum.
Aa, böyle bir.
Evet. Şöyle gel, kamerada görsün. Evet. Nasıl başlıyoruz? Sıkı tut.
Şöyle geliyoruz. Bu tuşumuza basıyoruz.
Şu an auto modda.
Evet, şu an lazer. Ve şu an bakın burada bir şey yok.
Şimdi geri gel. Aynı yerde var mı? Bir bakalım.
Koltuk yapıyor.
Hızlı moda, auto. Daha bataryamızı şarj etmedik. 20 dakika gösteriyor. Bu kendisi zeminlere göre
Tamam anne baba. Tamam anne. Baba tamam anne.
Hafiflik nasıl?
gayet sessiz, yalnız yani eski süpürgemiz Hoover'da, onun da videosu var.
Bırak.
Ona göre biraz ağır ama kayıyor.
Evet.
Yani bir şeyi yok yani, bir
Ve yani kirli biliyorsunuz.
Tamam anne.
Babam evi süpürüyor. Eski süpürgede bu olay çok yaşanıyor. Ben de
şey denemek istiyor. Atlas da yataklar için olanı denemek istiyor.
İşte bu tam dönemem.
Evet. Gel.
çok kirli koltuk gerçekten.
Evet.
Şunu alalım.
Bas düğmeye oğlum.
Ve koltuğu gerçekten de temizliyor. Hatta şuraları al. Ve tüm tozları alıyor.
Hazneyi göstersene.
Gördüğünüz gibi
Kapat oğlum. Evet. Evet, şimdi bir veda konuşması yapalım. Atlas gel.
Bana
Bizi izlediğiniz için
bizi izlediğiniz için bedava konuşması.
çok
üzere çok teşekkür ederiz. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Neydi iki hareket?
Tak tak.
<laughs> Nasıl yapacaklardı? Kanalımıza abone olup aşağıda da video verecekler değil mi?
Abone olun. Ve
Hoşçakalın. Eski videolar Hoover vardı. Şimdi bu var. Yani Hoover da güzeldi. Kötü bir süpürge değil ama biz çok kullandığımız için bu sefer farklı bir deneyim. Biraz daha iyi bir şey alalım dedik.
evet.
Dyson aldık. İnşallah memnun kalırız. Ama Hoover'ı da gerçekten tavsiye ederim. Güzel süpürge.
Evet.
Hoşça kalın. Hadi el sallayalım. Bay bay.
Bye bye.
Öpücük bir de. Kutay sen de gel. Son bir misafirimiz geldi.
Hadi hep beraber.
Kuzenleri.
Kuzenler.
Bay bay.
İki hareket tak tak.
Tak tak.